Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugünkü iftar sonrası egzersiz programımızı sandalye yardımıyla yapacağız. Haydi ısınarak başlayalım. Olduğumuz yerde ayaklarımızı 1,5-2 adım boyu açıyoruz ve avuç içimiz yukarı bakacak şekilde öne doğru parmak uçlarımızı yere değdirecek şekilde ya da bu şekilde esneterek tekrar yana doğru açacağız. Ve başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, daha sonra ayaklarımı birleştiriyorum ve ellerim yanda sağlı sollu geriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi ayaklarımı omuz hizasında açıyorum ve sağdan sola dairesel şekilde çevireceğim belimi. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ters taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. Son olarak sağ kolumu geriyorum. Dirsekten tutup göğsüme doğru bastırarak 5-6 saniye durmanız yeterli. Ters taraf yapıyorum. Evet. Şimdi enseme doğru dirseğimi bastırıyorum. Yine aynı süre içerisinde ters taraf. Evet. Sandalyemi karşıma alıyorum ve sol ayağımla başlıyorum. Sağdan sola doğru çevirerek üstünden geçiriyorum. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi tersini yapıyorum durmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi hareketi bitirdikten sonra hiç dinlenmiyorum.
Sol ayağım geride, sağ ayağım ileride, dirseğin dışında olmak şartıyla sağlı sollu 15 tekrar yapacağız. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, dinleniyoruz. Ayaklarınızın açıklığını boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Bu hareketleri bitirdikten sonra bir 5-10 saniye dinleniyoruz. Daha sonra aynısını tekrar yapacağız. Evet. Hazır mıyız? Başlayalım. Yine sol ayaktan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bu hareketleri yaparken eliniz belinizde de olabilir. Bu şekilde boksör gardı da oluşturabilirsiniz. Ters tarafı başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Evet, hemen zaman kaybetmeden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Evet. Setimi bitirdikten sonra tekrar dinleniyorum kısa bir. Sonra devam edeceğim. Şimdiki hareketimi yapacağım. Önce göstereyim. Sandalyede oturuyorum ve kalktıktan sonra parmak uçları üstüne, yani topuklarımı da kaldırarak tekrar yerime oturacağım. Bir tekrar daha yapayım. Evet. Daha sonra oturuyorum. Yani ilk önce kalkıyorum. Kalkmayı bitirdikten sonra parmak uçları üstünde yukarı doğru kalkmaya çalışıyorum. Hazır mıyız? Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, tekrar oturuyorum. İlk kalktığımda özellikle vücudumuzun en büyük kasını çalışıyoruz. Daha sonra parmak uçları üstüne kalktığımda ise kaval kemiğimin hemen arkasında bulunan kalf kasımı çalışmış oluyorum. Evet. Bu arada eminim dinlenmişizdir ve ikinci sete başlayalım. Hazır mıyız? Haydi başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Bu hareketleri 7'den 77'ye her yaşta bireyler yapabilir. Son olarak sandalyeyi kendime doğru çeviriyorum. İlk önce sağ ayağımla başlıyorum. Sandalyenin üzerine koyup bu şekilde geriyorum ayağımı. Özellikle şu kısımlar, alt kısımlarla birlikte ve gergin bir şekilde parmak ucundan tutmaya çalışıyorum. Dengeyi kaybetmemek için öne doğru çok eğilmeyeceğiz. Çünkü sandalyeyi de düşürmeden bu hareketi çalışmamız gerekiyor. Evet. Daha sonra hafif parmak ucumu yana yatırıyorum ve yine dik durarak öne doğru gerilmeye çalışıyorum. Bel bölgemi de gererek. Evet. Ve sol ayağımda yapıyorum aynı hareketi.
Sandalyenin üzerine yaptığımızda dengesini kaybedip devrilme olanağı olur. O nedenle dik bir şekilde durup ve parmak ucumuzdan gergin bir şekilde bu şekilde kaslarımızı gerebiliriz. Evet. Şimdi yatırıyorum ve yine öne doğru geriyorum. Evet. Son olarak ayaklarımı birleştiriyorum ve avuç içimi yere değdirecek şekilde esneterek aşağı doğru bastırıyorum. Evet. Şimdi yumruk şeklinde avuç içimizi ayarlıyoruz ve öne doğru çeviriyoruz. Makara çeviriyormuş gibi. Tersini yapıyoruz şimdi. Bu hareketi yapmamın sebebi özellikle göz reflekslerimizi geliştirmek. Tekrar tersi. Tekrar tersi. Evet, son öne doğru. Evet. Ve birleştiriyoruz ellerimizi, öne doğru geriyoruz. Evet. İftar sonrası kısa ve basit egzersizlerle sağlığınıza katkı sağlayabilirsiniz. Ve bunun için de bize katılmanız gerekiyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve mümkün olduğunca evde kalın.